İsmim Veysel Uğur Canlı. Aksaray Eskil Başaran Köyü'nde oturmaktayım. Kavun ekiyorum.
Peki şu anda kavun fiyatları nasıl?
Şu anda kavun fiyatları 3 lira 4 lira civarında.
Kaç dönüm ektiniz kavun?
200 dönüm 250 dönüm kavun ektik bu yıl.
Peki nasıl mahsuller?
Şu anda e, fiyat olarak çok iyi değil. Piyasa biraz ağır olduğundan dolayı satışı zor. Yani sulama yönünden çok iyi. Su tasarrufu yapmaktayız %70 %75 oranında.
Piyasadaki ağırlığın sebebi nedir peki?
Piyasada kavunun çok olmasından dolayı satılmamakta şu anda. Çok yavaş gitmektedir.
Peki elinizde kalan kavunlarınız var mı?
Kavun şu anda fazla kavunumuz kalmadı. Biz piyasada sattık hep ama şu anda illaki kavun biraz var.
Piyasanın altında mı sattınız peki elinizde kalmaması için?
Evet, biraz biraz piyasanın altında satmak zorunda kaldık.
Peki kavun süreci nasıldır? Su çok su ister mi kavun? İşçiliği nasıldır? Gelir gideri karşılar mı?
Bu yıl gelir gideri karşılamamakta. İşçi masrafı yüksek, işçiliği zahmetli bir üründür.
Peki kavunun fidesi de varmış aynı zamanda. Kavununuzun cinsi nedir öncelikle?
Kasalık çıtır kavun diye geçiyor. 100 dekar bundan 100 dekarda çizgili sarı kavundan ekmekteyiz.
En çok hangisi tercih ediliyor?
Kasalık şu anda tercih ediliyor dışarılarda.
Ne kadar peki şu anda kilosu?
Dışarı illerde. Şu anda kilosu 4 lira civarında.
Peki siz tohumdan mı ekiyorsunuz, fideden mi ekiyorsunuz?
Biz fide ekiyoruz. Şu anda fidenin tanesi 10 lira gibi almış, almış bulunmaktayız.
Peki fidenin fiyatını çıkartıyor mu mahsul?
Masrafı şu anda fidenin fiyatını çıkartmıyor diyebiliriz.
Ekmeği düşünür müsünüz bir daha?
Ek- ekmeği yine düşünüyoruz. Her yıl aynı olmayacak ve bu sene sıcaklıktan dolayı her, her ilde çıktığı için aynı zamanda çıktığı için satılmıyor. Ha, bu her yıl olacak diye bir söz konusu olamaz. De olamaz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Merhabalar, eee, ben Başaran Köyü Muhtarı Ahmet Canlı.
Ahmet Bey, şu anda Başaran köyündeyiz.
Öncelikle Kanal 68 televizyonuna ve ekibine köyümüze hoş geldiniz diyorum.
Teşekkürler.
Başaran Köyü'nde eee, tarım ve hayvancılık son yıllarda bayağı ilerledi. Bilhassa da alternatif ürün konusunda tarımda az su tüketip çok ürün alma konusunda işte bulunduğumuz bu Tarlaların sahibi olan Adem Canlı köyümüze değil bayağı bölgeye örnek olmaya başladı yani. Şimdi az suyla çok ürün almak, daha ka- fazla kazanç elde etmek. Alternatif ürünler zaten e, gördüğünüz gibi kavun, domates, biber, bu yıl soğan da ek- ekti. Çok da e, iyi verim alınıyor. Daha yüksek kazanç elde ediliyor. Bir e, sulama şey damlama sulama sistemine geç, geçti. Daha az su tüketiliyor. Çok da güzel oluyor. Ha, hayvancılık konusunda ben zaten muhtar olmamın yanında aynı zamanda süt kooperatifinde başkanıyım. Son yıllarda benim 5-6 yıl içerisinde köyümüze yaklaşık büyük e, baş hayvan olarak 500 tane hayvan getirdim. Düşünün 140 hanelik bir köye 59 haneye büyükbaş hayvan verdim. Normalde 1-1,5 ton köyümüzde süt varken günlük şu anda 13 ton civarında oldu. Yani hayvancılık konusunda da çok ilerledik. Bilhassa da süt sığırı hayvancılığında önceden besicilik yapılıyordu. Küçük baş, büyük baş. Ama kazancı düşük şi- oluyordu onların. Şimdiki süt sığırının kazancı da çok yüksek. Ha 500 tane de e, hayvan getirince sü- e, süt üretiminde de bayağı ilerleme kaydettik. Bayağı bir ilerleme kaydettik. Tarımda zaten belli. Pa- önceden pancar yoğunluktaydı ama Alt Adem Canlı'nın yani bölgemizin en büyük çiftçisi diyebileceğim yani Eskil bölgesinin Adem Canlı'nın bölgeye, köy başta köyümüz olmak üzere bütün bölgeye örnek oluyor. Alternatif ürün konusunda ve hem az dediğim gibi az su tüketip çok daha verim, yüksek verim alıp daha çok kazanç sağlayabiliyor yani. Şimdi e, geçenlerde tekrar Ulusal Süt Konseyi ve firmalar arasında, süt üretici birlikleri arasında yapılan bir toplantı gerçekleştirildi Aks- şeyde Ankara'da. Oradaki karar iyi. Biz e, 14.65. Yalnız bu en taban fiyat. Yani üreticinin eline geçecek en taban fiyat. 14.65. E, bundan devam edilme kararı alındı. Fiyat bizim için güzel, makul. Ama gerçek hayatta bunu sanayiciler uyguluyor mu? Uygulamıyor. Ulusal Süt Konseyi'nin kararı kesin bir karar değil. Tavsiye fiyatında. Tavsiye, yani bunu tavsiye ediyor firmalara. E, Onlar da isterse veriyor, isterse vermiyor. Yani bağlayıcı değil yani anladınız mı? E, şimdi e, firmalar bu karara gene uymamaya başladılar. E, bu yıl, pardon bu ay 13,5'tan Ödeme yapılıp 12,5 gibi biz de üreticiye ödeme yapmak zorunda kalıyoruz. Yani e, belirlenen fiyatın 2.15 kuruş gibi bir taba aşağısındayız şu anda. Ama Ulusal Süt Konseyi'nin e, açıkladığı fiyat bizim için çok güzel. Ama uygulamaz, uygulanması gerekiyor. Şimdi uygulanmıyor yani. Öyle bir sıkıntı var. Sütteki sıkıntı devam ediyor. Ha biz sanayiciye bir şey demiyoruz. Şimdi sanayici de tutuyor diyor ki benim ürettiğim ürün satılmıyor diyor. Ben diyor toz üretiyorum. Depoların toz dolu diyor. Bunu satsınlar ben de onların belirlediği fiyatta süt alayım diyor. Şimdi herkes hani zincirleme birbirine bağlı olduğu için bayağı geçen aylarda büyük sıkıntılar yaşadık. Sütlerimiz kaldı. Ya 11 liraya süt satan oldu bölgemizde. Yani böyle sıkıntılar.